Arkadaşlar selamünaleyküm, hayırlı haftalar. Size yine bu hafta yem yapacağım. Onun karışımlarını göstereceğim. Normalde ben bu karışımları devamlı kullanıyorum da yine sizin aklınızda bir şey oluşsun diye, bir görüntü oluşsun diye biz de bir video çekelim dedik. Güzel bir karışım yapacağım. Geçen hafta video çekmiştik, görmüştünüz. Yem katkısı yapmıştık. Onu da katacağım. Ekstra karışımlar yapacağım. Evet, şimdi başlıyoruz. Yumurta yemlerinin markası, modeli önemli değil arkadaşlar. Biz deneyip memnun kaldığımız yemlerin içerisine katıyoruz bu katkıları. Siz istediğinizi istediğiniz yemde kullanabilirsiniz. Biz kullandığımız yemlerde marka söylemiyorum. Onun içerisine bu yemlerden katacağız. Değil mi oğlum? Evet. Şimdi yem içerisine katacağımız şeyleri tek tek bakarak arkadaşlar size de göstererek gösterelim. Şimdi ilk önce benim devamlı kullandığım bir yem var. Torbanın renginden çoğu arkadaş bilir. Ondan bunun içerisine hemen hemen yarım çuval kadar dökeceğim arkadaşlar. Evet. Neden bunun içine katıyorum? Homojen bir karışım olsun diye arkadaşlar. Homojen bir karışım yapacağız. Evet. Bu yumurta yemimizden kattık. Zaten yemin kalitesi belli. Bakın. Sapsarı bir yem. Ekstra olarak da arkadaşlar güvercin yeminden katıyorum. Bakın güvercin yeminin içerisinde pirinç, mercimek, nohut, soya, çok çeşitli hemen hemen aspir güvercin yemimizin içerisinde bulunan katkılar. Bundan da bir yarım çuvaldan biraz daha az güvercin yemi de katıyorum arkadaşlar. Yani biz hayvanlarımıza az buçuk siz de beni tanıyorsunuz. Tek düze bakmıyoruz. Sağlıklı hayvan, sağlıklı yavru yetiştirmek istiyoruz. Ve kaliteli yumurtamız olsun diyoruz arkadaşlar. Evet. Ekstra ikinci bir yem aldık. Ondan da içerisine katıyoruz. Arkadaşlar lütfen yemlerin markasını sormayın. Çünkü yani her ilde bulunan bir yem değil. Biz kendimiz kullandık. Memnun kaldık. O yüzden bu belki benim kullandığım, memnun kaldığım yem belki başka arkadaşların tavuklarına fayda etmeyecek.
O yüzden illa yem diye, illa şu yem diye bir şey önermek istemiyoruz yani. Önermiyorum yani. Yarım çuval kadar da bundan kattım. Neden yarım çuval? Çünkü kazanımız almaz. Buradan da şeylere, kovalara böleceğim arkadaşlar. Evet. Üçüncü olarak geçen hafta yaptığımız bizim karışımımız atom karışımı. Hemen hemen 15 çeşit kadar bunun içerisinde bamya tohumu, yani kenevir tohumu, aklıma gelmiyor, menengiç tohumu, onların unu var arkadaşlar. Bura şu anda hemen hemen 10 kilo civarı. Bunun da yarısını 10 çeşit katkımızı bunu da yemin içerisine katıyorum arkadaşlar. Evet. Bunu da yemin içerisine kattık. Evet, şimdi biraz da keçi boynuzu tozu katıyoruz arkadaşlar. Elimizde bundan da mevcut. Biraz da keçi boynuzu tozu döküyoruz. Fazla değil. Evet. Keçi boynuzu tozumuzdan da döktük. Hayvanlarımızın kursakları yapışmasın, yani kaba dursun diye biraz da mısır katıyoruz arkadaşlar. Evet. Biraz da mısır katıyoruz. Evet. Biz bunu her daim yapıyoruz ama bu şekilde her zaman video çekemiyoruz. Ama siz göresiniz diye bu şekilde bir video hazırladım arkadaşlar. Evet, yaptığımız şu anki bu yemin içerisinde tavukların doğada bulamayacağı, kesinlikle bulamayacağı katkılar var arkadaşlar. Yani hem sağlıklı yumurta hem sağlıklı anaç yetiştirmek için biz bunları yapıyoruz. İçerisine kattığımız katkıları tekrar söylemek gerekirse menengiç tohumu, bamya tohumu, aspir, ay çekirdeği tohumu, üzüm çekirdeği, nar çekirdeği, kuşburnu çekirdeği, bunların tozu arkadaşlar. Ayrıyeten işte güvercin yeminin içinde olan pirinç, mercimek, Yani nereden baksanız şu anda tavukların doğada bulamayacağı 30 çeşit bir katkı yaptık. Evet, biz hayvanlarımıza yediriyoruz. Tabii yemler pahalı ama ne yapalım? Biz artık pahalılık konumunu geçtik arkadaşlar. Günü kurtarmaya bakıyoruz. Zarar da diyoruz çoğu zaman ama biz yaptığımız işten memnunuz. Evet arkadaşlar, bir yem videomuzu da sizlere çekelim dedik. Kattığımız katkıları sizlere gösterdik. Bunların hiçbir şekilde hayvanlara doğal olduğu için yan etkisi olmaz. Ekstradan artısı olur. Size de öneriyorum. Bu karışımı yapmanızdan. Bizim yaptığımız özel karışımı almak isteyen arkadaşlar olursa onlara da kargo ile gönderme imkanımız olabilir. Evet, özellikle güvercin yemini <clears throat> tercih etmemizdeki sebep arkadaşlar, içerisinde bulunan tohumlar. Hayvanlara biz toz yem verdiğimiz için toz yemin kursağında hamurlaşması, yapışması oluyor. Biz onu önlemek için bunları da hem ekstra bir katkı hem de hayvanlarımızın kursağı taşlığı daha iyi çalışsın diye bunlardan vermek durumundayız. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyecek ki işte çiftliklerde sadece bu yemi kullanıyorlar. Sizin yaptığınız karışımı yapmıyorlar. O çiftlikteki hayvanlar arkadaşlar kafesin içinde büyüyen hayvanlar. Onların da standart düzende bir yem rasyonları olduğu için onlarda herhangi bir sorun, sıkıntı teşkil etmiyordur. Biz damızlık hayvan ürettiğimiz için damızlık yumurtalarında döl oranında sağlıklı tohum, sağlıklı civciv üretmek için bizim bu ekstra karışımları kesinlikle vermemiz gerekiyor. Yumurtanın döllü olması önemli değil. İçerisindeki embriyonun ne kadar sağlıklı, ne kadar bağışıklığı yüksek olması önemli arkadaşlar. Çünkü ne kadar yüksek olursa o kadar sağlıklı civciv çıkar. O kadar yumurta kalitesi daha daha fazla olur. Bu olayları size daha önceden anlattık arkadaşlar. Evet. Bu karışımları biz devamlı veriyoruz. Maliyetini pek önemsemiyoruz arkadaşlar. Çünkü sağlıklı anaçlarımız olsun diyoruz. Bizim bir hayvan kaybımız bize külfet oluyor. Evet, karışıma böyle devam ediyoruz.